Sayın Rektör Yardımcım, değerli hocalarım, sevgili öğrencilerimiz. Bizleri kırmayarak davetimize icabet eden İstanbul Büyükşehir Belediyesi Engelliler Şube Müdürü Sayın Mesut Halıcı ve Şile Engelliler Kampı Müdürü Sayın Yunus Kazmaz. üç Aralık Dünya Engelliler Günü vesilesiyle düzenlediğimiz Türkiye genelinde engelli sorunlarına çözüm önerilerinde Bir İstanbul Modeli seminerine hoş geldiniz. Dünya Engelliler Günü üç Aralık bin dokuz yüz doksan iki yılından bu yana Birleşmiş Milletler tarafından uluslararası bir gün olarak kabul edilmiştir. Günümüzde dünyada bir milyarın, Türkiye'de ise on milyonun üstünde engelli bulunuyor. Ancak unutulmamalıdır ki tüm engelli, tüm insanlar engelli adayıdır. üç Aralık Dünya Engelliler Günü bir kutlama değil, engelli hakları savunuculuk ve engellilerin yaşadıkları sorunlara karşı tüm toplumun farkındalık kazanması için özel bir gündür. üç Aralık Dünya Engelliler Günü, engellilerin anayasal haklara erişebilirlik ve bağımsız yaşama dair taleplerinin gerçekçi ve sürdürülebilir bir engel, engelli politikasının seslendirildiği evrensel bir mücadele günüdür. Programımızın açılış konuşmasını yapmak üzere Rektör Yardımcımız Profesör Doktor Volkan Günay'ı bırakıyorum. Buyurunuz Sayın Hocam.
Herkese hoş geldiniz diyorum. Öncelikle misafirlerimize bizi kırmayıp geldikleri için. İkincisi, geçen hafta yine komisyonumuzdan bazı arkadaşlarımızın özellikle Şile'deki engelli kampını ziyaretini sağlayan arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Bugün misafirlerimizden bir, buraya gelmeden önce bir on on beş dakika konuşma şansım olmuştu. Özellikle İstanbul'da uyguladığımız, Mesut Bey'in anlatacağı konu ilginç olacak. Zaten başlığı da bir İstanbul modeli. Bu konuda örnek olarak teşkil edeceğine inandıkları bir İstanbul modeli var. Mesut Bey'den dinleyeceğiz. Tabii misafirlerimize teşekkür ederken biz yine de e, üniversite olarak engelleri ışığımızı açıyoruz, aşıyoruz diye bir mottomuz var. Ve kapatmadan ve sözü Mesut Bey'e bırakmadan önce de biz engelli öğrenci birimiz var. Makamdan dolayı başkanı benim ama aslında diğer arkadaşlarımız benden çok daha aktifler. Adnan hocamız burada, Gözde Hanım, Serpil Özker, Pelin Gümüşbiçkin, Güneş Banu Hanım ve Servet Cankurt'tan oluşan bir komisyonumuz var. Tüm bu organizasyonlar için ve bundan sonra yapılacak olan organizasyonlarda bu ekibimize de üniversitemiz adına ben öncelikle teşekkür ediyorum. Sözümü de çok fazla uzatmadan misafirimize, yani Mesut Bey'e, İstanbul Büyükşehir Belediyesi Engelliler Şube Müdürü Mesut Bey'e sözü bırakmak istiyorum.
Engelliler Müdürlüğü olarak arkadaşlar biz, ben göreve başlayalı on yedi Kasım iki bin yirmide geldim. Bizim daha çok özel gereksinimli bireylerle ilgili çalışmamız ve diğer engel gruplarla ilgili çalışmalarımız var ama medikal malzeme yardımından ulaşım yardımına, Eğitim rehabilitasyon hizmetinden ki bunun kendi alt başlıkları var, işte fizyoterapi veya diğer derslerle ilgili, ergoterapi olsun, hizmetlerle ilgili pardon. Dersler veriyoruz. yirmi sekiz ilçede on sekiz tane eğitim rehabilitasyon merkezi, daha doğrusu özel gereksinimli bireyler eğitim merkezi dediğimiz Özgem modeli, bu bütüncül bir model olarak bizden önce yedi on dört yaş aralığı yoktu. Erken çocukluk dönemi özel gereksinimli bireylere ilişkin eğitim yoktu. Bunları yerleştirdik. Sonuç itibariyle kendi öz bakımından bağımsız bir birey, kendi sosyal hayatını devam edebilecek, daha sonra hatta ve hatta istihdam bulabileceğim bir birey haline getirebiliyorsam bunu, netice itibariyle baştan sonuna kadar bütüncül bir algılamayı, bütüncül bir eğitimi ortaya koyan bir model. yedi tane e, bu irt-, irtibat bürolarımız var. Bu irtibat büroları da bizim malumunuz tekerlekli sandalye gibi, medikal malzemeler gibi, hasta altı bezler gibi vatandaşların yüzde kırk engeli olan altmış beş yaş üzeri ve bunların sosyal inceleme sosyologlar tarafından yapıldıktan sonra belli gelir kriterleri var ve yönetmeliğe göre yönetiliyoruz. O sosyal, e, sosyal inceleme sonucunda olumlu olanların veya herhangi bir hayırsever tarafından hibe edilen malların bu sosyal inceleme kapsamı dışında ihtiyaç sahiplerine verildiği, bu tür taleplerin alındığı, ulaşım hizmetleri dahil olmak üzere irtibat büroları var. Bir de sosyal servisler var. Burada psikolojik destek, psikososyal destek hizmetleri vesaire verdiğimizden kaynaklı olarak genelde bu tür talepler ve psikolojik destek veya işte sosyal organizasyonlar tarzında beş tane de öyle merkezimiz var. İki tane de biz göreve başladıktan sonra, daha doğrusu ben göreve başladıktan sonra seçim vaatleri aramızda olan kısa mola büyük bir ihtiyaçtı. İki tanesini yaptık. İstanbul'un değişik ilçelerinde de bunun yapılmasıyla ilgili çalışmalar ve süreç devam ediyor. Bu kısa molada biz saha çalışması yaparak, ama şimdi Maltepe ve Arnavutköy'de açtığımız kısa molanın özeti şu: aileler bu özel gereksinimli bireyleri, çocuklarını, ama biz on dört yaş değerlendirme kurulu bizim arkadaşlar tarafından, psikologların ve diğer meslek gruplarının yapmış olduğu değerlendirme sonucunda sıfır on dört yaş arasındaki bu çocuklarımızı ulaşım desteği de vererek ring servisi şeklinde buralarda zaman geçirmelerini, etkinlik yapabilmelerini sağlayabilecek mola merkezleri. Bu mola merkezlerinde de işte spor gibi, müzik gibi, resim gibi etkinlikler yapılıyor. İstanbul'da iki tane var ama bu saha çalışmaları kapsamında sıfır on dört yaş olmaz da on beş otuz beş yaş aralığında da olur vesaire. Ama bu ciddi bir saha taramasının yapılmasından sonra netleşecek olan bir şey. Toplam personel sayımız altı yüz altmış bir, yüz yirmi altı tane aracımız var. Bunlar ne işe yarıyor diyeceksiniz. elli sekiz tane liftli, altmış sekiz tane işte koltuklu, işte var olan tekerlekli sandalyeler arkadaşlarımızın ya da neyse liftli araçlarda onların gerek sosyal gerek kamu binalarına, gerek hastanelerine, gerekse Milli Eğitim Bakanlığı'nın işte okullarına giden arkadaşlarımız daha önce yüz elli üç üzerinden Bu yüz elli üç vesaire gibi şeyler de sizin aklınızda kalsın diye söylüyorum. Normal talepte bulunduğunda illa merkezlere veya irtibat bürolarına gitmeye gerek yok. Çünkü hepimiz engelli adayız ve en azından yakınımızda vesaire bilmeyen, duymayan varsa onlara söyleyerek bu tür taleplerinin mümkün olduğunca karşılanması için yapılan bir sistem. O yüzden bu tür küçük teknik bilgiymiş gibi gelir de hayatınızı kolaylaştıracak olan bir şey. Diğer e, bu kısa mola, irtibat bürosu, sosyal servis dedik. E, eğitim rehabilitasyon merkezi, daha doğrusu özel gereksinimli bireyler ÖZGEM dedik kısaca. Küçük yaş grubu yedi tane, büyük yaş grubu on beş otuz beş yaş arası da e, on üç tane. On sekiz dememi yanlış topladı demeyin. Aynı binada küçük yaş ve büyük yaş iki yerde olduğu için on sekiz dedim. Bu etkin <laughs> ve verimli çalışmanın gerçekleştirdikten sonra, bilgilere net ileş-, e, ulaştıktan sonra ciddi anlamda da ilkler ortaya çıkmaya başladı. Çünkü fotoğrafı çekiyorsunuz. Bir yöneticinin e, temel görevi aslında, ben kendime şöyle diyorum, ben baş hizmetkarım. Çünkü esas yönetici en küçük birimde, en alt durumda çalışan talebini iletiyor. Ben onun takibini yapıyorum. Netice itibariyle de onları yerine getirdik. Bu süre zarfında da ben size daha sonra ileride bazı veriler vereceğim. Nasıl arttığı, çünkü T C kimlik numarası üzerinden ve tekil, iş, tek, tekil şahıslar üzerinden çalıştığınızdan dolayı daha önceki kümülatif verilerin üzerine çıkan rakamları görüyorsunuz. Bu da insanı heyecanlandırıyor. Mowat Wilson denen bir sendrom var. Bu sendrom Türkiye yirmi milyonda bir. Ee, Türkiye'de de iki bin on altı iki bin on yedi verilerine göre on yedi on sekiz kişi de var. Bunu Google'dan vesaireden görürsünüz. Bu genelde el becerileri olmayan, yürüme becerisi gerçekten kaybetmiş bir küçük yavrumuz. Daha sonra başvuruyor ilgili kurumlara. Ama netice itibariyle bir sonuç alamıyorlar. Hatta doktorlar Türkiye şeyde dünyada tedavisi yok deniyor. Daha sonra ben bu aileyle kahvaltı yaptım. Bu aile bize e, tabii ki belli bir sürece gelmiştir. Ben mucize yarattığımız anlamda demiyorum ama her ne kadar çaresi olmayan bir sendrom dahi çözüme ulaştırılabiliyormuş. iki bin yirmi birin Kasım ayında bize geliyor. Bizim sınıflarda ve araçlarda kamera olduğu için iki bin yirmi birin Aralık ayında bu çocuk yürüme becerisini adım atmayı sağlıyor. yirmi milyonda bir görülen bir rahatsızlık Türkiye'de on dört kişide var. Psikososyal destek hizmetleri verdik. Burada e, işitme kaybı olan, işitme sorunu yaşayan arkadaşlarımız dahil olmak üzere te, e, bireysel veya grup anlamında ilk kez telefon ve psikolog desteği işte telefonla da verdik. Artı online şey üzerinden de, görüntü üzerinden de verdik.
Kuaförlük hizmeti veriliyor. Şimdi bir kurumu da nasıl çalıştırman lazım? Kuaförlük hizmeti. Bende üç tane kuaför var. Birisi kadın, ikisi erkek. Normalde kuaförlük hizmeti vereceksen işte bir kişi en fazla hadi diyelim ki günde üç tane yapsın. E altı de. Peki o zaman bunu çoğaltmak lazım. Çünkü bu insanlar ağır engel grubunda vesaire. Şimdi kuaförlük hizmetini ilk defa biz bu hale getirerek merkezlerde. Bunlar basit gelebilir ama ciddi dokunuşlar o anlamda diyorum. Yani siz kendinizi biraz empati yaparak bizim Türk toplumunda hemhal olma dediğimiz aslında empatiden daha iyi. Empati karşı taraftakinin yerine kendini koyma, hemhal olma, bir ve bütün olma, aynı hissetme gibi. Öyle düşünürseniz görürsünüz. Sonuçta bu insanlar teknoloji de gelişmiş. Teknoloji aynı zamanda neyi getiriyor? Tembelliği getiriyor. Teknoloji tembelliği getirirken bir taraftan da kolaylığı getiriyor. Peki süreç içerisinde senin yetişkin grubunda insanlar var olan mevcut yapılanmalar içerisinde, çünkü bir teknolojik gelişim baş döndürücü bir hızla olurken, çünkü kapitalizm dediğiniz şey nedir? Sermaye çok değişken ve hala ömrünü devam ettirebiliyor. Özel mülkiyet sahibi olanlar, üretim araçlarına sahip olan bir yapı kendini yenileyebiliyor ve geliştirebiliyor. Daha bilime yatkın. O zaman senin bunların iş alanıyla ilgili de iş olanaklarını daha fazla sağlama gibi aslında bir ortam söz konusu. O zaman ne yapman senin? Çeşitli piyasaya bakman lazım. Piyasadaki girişimci sonuç itibariyle yaşamak zorunda. Piyasa şartları rekabeti beraberinde getiriyor. Rekabeti beraberinde getirdiği için senin dezavantajın aslında onun avantajı gibi de geliyor. Netice itibariyle orada dedi ki biz piyasaya bırakacağız. Piyasa yaşamak için bana ihtiyacı var. Ben kamu yararı gözetiyorum, o kar gözetiyor. Peki kamuyla, kamu yararıyla kar nasıl uyumlu sağlayabilir? O zaman o beni sömürmeye çalışacak ya da bana diyecek ki kardeşim benim istediğim şey şu, ne? İşçilik, vasıflı işçilik. Peki ne? Aynı zamanda fazla üretim. Ben fazla üretimi sağlayabilecek doğuştan hareket kabiliyeti az olduğum için seri üretim yaparak ve biraz da mesleki eğitimi geliştirirsem o zaman işveren beni tercih eder dedik. Bununla ilgili piyasa şartlarında bütün sosyologları görevlendirdik. Bütün yirmi sekiz ilçedeki bütün merkezlerden bu talepler alınıyor. Değerlendirme kurulunda C V'de daha sonra ayrılıyor. Engel gruplarına göre, ona göre sahadan mesela İ S O'da, İ S O'nun bütün şeyleri, üyelerinin var bizde. Kim tekstil alanında, kim başka sağlık alanında üretim yapıyor veya hizmet üretiyor. Daha sonra Türk İşaret Dili eğitimiyle beraber, çünkü bu ciddi anlamda bir problemdi.
Kurslar vererek İstanbul'un ve de değişik e, özel sektörler dahil olmak üzere. Çünkü yaşamak için o kadar akıllı ki işaret dili eğitimi kendi personelini aldırmak zorunda ki ürününü onlara da satabilirsin. Dünyada arz talep dengesinin pandemi şartlarından dolayı bozulmasından kaynaklı olarak bu enflasyonist ortam yaşanıyor. Şimdi bu ortam yaşanırken ne yapacak? Hemen çözüm buluyor. Bir taraftan da hemen diyor, işaret dili eğitimini benim arkadaşlarım alsın, benim çalışanlarım alsın. Yüzde bir de olsa pazar payı, yüzde iki de olsa pazar payı ben bunu satacağım diyor. O zaman ne yapacaksın? Bunu avantaja çevireceksin. Yani biz o anlamda bunu avantaja çevirdik. O zaman dedik ki bak böyle böyle arkadaşlarımız var, gel bakalım. Hemen biz bunları yetiştirdik. Netice itibariyle bunlara istihdam olanağı sağladık köklü anlamda. Çünkü her şeyin başı istihdam ve ilk defa İstanbul'da <clears throat> Türk işaret dilinin yanında İngilizce işaret dili verdik. Daha sonra uluslararası işaret diliyle ilgili de çalışmalarımız devam edecek. İlk defa İstanbul gibi bir yerde kapalı açık alan yönlendirme sistemini gerçekleştirdik. seksen iki dönüm Şile kampı, aslında yüz on üç dönüm. yetmiş iki tane, yetmiş üç tane evi olan İstanbul'un her yerinde engelli ailelerinin gelebildiği, bazen boşluk olduğu zaman il dışından gelen taleplerin karşılandığı bir merkez burası ve buraya görme engelli arkadaşlarımızın kapalı açık alan yönlendirme sistemi diye kendi akıllı telefonlarına indirerek gerek açık alanda gerek diğer kapalı alanlarda herhangi bir baston vesaire kullanmadan yönlendirme sistemini ilgili istasyonlar veya teknolojiler sayesinde kurduk. Sadece burayla ilgili değil, İstanbul'un dokuz merkezinde bu mevcut. Yani aynı zamanda görme engelli arkadaşımız birbirine rahatlıkla konum atarak buluşabiliyor. Akıllı telefonlarına indirdikleri. Artı en sonunda diyor, otuz beş nolu eve gideceğim dediği anda bile rahatlıkla, ama konunun, daha doğrusu alanın veya alanların ulaşıla, şey, erişilebilir olması gerekiyor. Bunu başardık. Yöneticiye düşen görev bir, inandırmak, iki, tutarlı olmak, üç, nesnel ve objektif olduğunu, merhametli olduğunu ama aynı zamanda bu işin yapılması gerektirdiğini hissetmek, karar alma mekanizmasına insan, çalışanların katıldığı ama işin ortak akıl, ortak akıl diyerek sürekli olmaz üzerinden götürülmesi ve yayılması şeklinde de değil. Yani bir de öyle bir yapı var da her şeyi ortak akılla sunan. Böyle arkadaşlarımızla beraber böyle bir kurum haline getirdik. Şimdi bu dilimin şişliği, bunları keyif alarak anlatmamın sebebi bunları başarmamdan kaynaklanıyor. Ama bu daha iyiye gidecek, buna inanıyorum. Teşekkür ediyorum.
Değerli konuşmaları için e, Rektör Yardımcımız Volkan hocamıza ve değerli konuğumuza teşekkürlerimizi iletiyoruz. E, bugünün anısı için sizler için bir armağanımız var. E, ve bunu da Volkan hocamız takdim ederse Sayın hocamızı kürsüye davet ediyorum.
Teşekkürler. Şöyle üniversitemizin geleneksel kırk yıl hatırı olur. Umarım olur.
Değerli konuğumuz Mesut Halıcı'ya teşekkürlerimizi sunuyoruz. Sosyal konulara duyarlılık ve toplumda fark yaratma bilinciyle sosyal sorumluluk projeleri üretmeye ve S T K'ları desteklemeye devam ediyoruz. Bu kapsamda üniversitemizin Türkiye Omurilik Felçler Derneği ile yürüttüğü Kapak Olsun projesine destek vermeye başladık. Engelli Öğrenci Biriminin öncülüğünde başlatılan proje kapsamında Maslak ve Şişli kampüslerimize kapak toplama kutuları yerleştirdik. Sizlerin de desteğini bekliyoruz. Programımız burada sona eriyor. Katılımınız için hepinize teşekkürlerimizi, saygılarımızı ve sevgilerimizi sunuyoruz.